Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda cümlenin öğeleri konusuna değiniyoruz. Öge nedir, ne için kullanılır ya da cümle içinde niye öge ismini almış? Bunlara tek tek bakalım. Şimdi cümlenin öğelerine geçmeden önce biraz çok kısa konuyu özet geçeyim. Ögeleri önce türlerine ayıralım. Ondan sonra bu dersimizde temel öğeleri işleyelim. Daha sonra yardımcı öğeler, daha sonra örneklerle dersimize devam ederiz. Ama öncelikle cümlenin öğeleri nedir, ne değildir ya da niye öğe ismini almış onu görelim. Fatih Hocam sizce derse başlarken çocuklar ilk ne yapmalı şu an?
Su iç. <laughs> Su içmeli hocam.
Hayır hocam, ben yardımcı olayım hemen. Önce gözlerindeki yaşı silmeleri lazım.
Evet.
Şu an muhtemelen beni çok özledikleri için ağlıyorlardır. Önce bir sakinleşelim.
Evet.
Ondan sonra derse başlayalım. Hocam şimdi şöyle diyelim. Öge ne demek? Öge bir kelimenin tek başına ya da başka kelimelerle bir araya gelip cümle içinde yüklendiği görev demek. Şimdi bu görevlere göre de çeşitli isimler almış. Cümlenin öğelerini biz kaça ayırdık? İkiye ayırdık. Bir, temel ögeler. İki, yardımcı ögeler ki eskiden buna öğe diyorduk biz ama artık yeni ismiyle öge oldu maalesef. Telaffuzu daha zor. Şimdi temel ögeler yüklem ve özne, yardımcı ögeler nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, edat tümleci. Toplam kaç ögemiz var hocam?
6.
6 tane ögemiz var. Nesnenin ikinci ismi ya da daha önceki videolarda da çok söyledim. ÖSYM'nin sevdiği bir şey, başlıkların ikinci isimlerini kullanmayı sever. Onun için ikinci isimlerini de çok kısa görelim. Nesnenin diğer adı ne hocam? Düz tümleç. Dolaylı tümlecin diğer adı yer tamlayıcısı. Zarf tümlecinin diğer adı yok hocam. Edat tümleci ilgeç tümleci diye geçer. Eski sorularda vasıta tümleci diye geçerdi. Onu da görürseniz şaşırmayın. Şimdi tek tek başlayalım. Temel öge ya da yardımcı öge niye temel öge ya da niye yardımcı öge isimlerini almış onlara bakalım. Neymiş hocam temel ögeler? Yüklem ve özne. Yani bir cümlede yüklem ve özne olmadan cümle olmaz. Dolayısıyla adı ne olmuş? Temel ögeler. Temel ögelerle ilgili konuyu çok fazla birazdan açarız ama şöyle söyleyeyim. Sadece yüklemden oluşan cümle var mı hocam?
Var.
Var. Geldim. Kim geldi? Ben geldim. Dolayısıyla özneyi yazsa da yazmasa da yüklem ya da özne olmadan cümle olmaz.
Soru cümlelerinde
Soru cümlelerinde de hocam yüklem varsa özne de olmak zorunda. Özneyi yazsa da yazmasa da yani her cümlede yüklem ve özne olmak zorunda. Zaten o yüzden ne demişler? Temel ögeler demişler. İkincisi neymiş? Yardımcı ögeler sırasıyla nesne ki düz tümleçti diğer adı. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı, zarf tümleci ve sonuncusu da edat tümleci ilgeç. Bunlar cümlede olsa da olur, olmasa da olur. Dolayısıyla ne demişler hocam bunlara? Yardımcı ögeler demişler. Şimdi cümlenin öğelerinde derslerde de çok sık üstünde durduğumuz bir konu var hocam. Hemen öğrencilerimiz hatırlayacaktır. Şu üç madde bizim için cümlenin öğelerinde soru çözmemizi sağlayan ögeler. Hangileri bunlar? Birincisi yön kısaltması. Yön kısaltması ne demek? Cümlede önce ne bulunur?
yüklem, özne, nesne.
Yüklem. Sonra özne, sonra varsa nesne. Peki her cümlede nesne olmak zorunda mı? Değil. Ama bizim şunu bilmemiz lazım. Soru çözerken kağıdın üstüne yazmamız gereken ilk şey cümlenin öğesi sorusu çözerken hemen ne yazıyoruz hocam? Yön yazıyoruz. Yön neymiş? Önce yüklemi buluyoruz her zaman. Sonra özne, sonra varsa nesne.
Niye yön kısaltması? Onu da çok kısa anlatayım. Özne ile nesnenin bazı ortak soruları var hocam. Dolayısıyla özneyi bulmadan siz soru sorduğunuzda nesneyi özne olarak kabul edebilirsiniz. Dolayısıyla bizim önce ne yapmamız lazım? Önce kesinlikle özneyi bulmamız lazım ki bir sıkıntı yaşamayalım.
Özneyi bulmamız lazım.
İkinci önemli madde neymiş? Neyin kimin soruları sorulmaz. Neyin kimin soruları niye sorulmaz? Çünkü üçüncü maddede bunun cevabı var. Söz öbekleri ayrılmaz hocam. Söz öbekleri dediği ne olabilir? Tamlamalar olabilir. Başka ne olabilir? Birleşik sözcükler olabilir.
Evet.
Başka ne olabilir? Deyimler olabilir. Eskiden bunu atasözünü de dahil ederdik ama yeni nesil sorularda atasözlerinin ögelere ayrılması istenebilir. O yüzden biz sadece şunlardan gidelim. Şimdi neyin kimin soruları sorulmaz dedik. Niye sorulmaz? Çünkü neyin sorusunu ya da kimin sorusunu sorduğunuzda siz tamlamayı bölmüşsünüz demektir. Ve tamlamalar yani söz öbekleri birbirinden ayrılmaz. Dolayısıyla şu iki soruyu sorduysanız ne yapıyorsunuz hemen? Soruyu silip baştan alıyorsunuz. Çünkü şunu sorduysanız demek yanlış ögelere ayırmışsınızdır.
Evet.
Şimdi birkaç başka madde var hocam. Vurgu. Cümlenin vurgusu, ona en sonunda bahsederim ama şimdi çok kısa şunu söyleyeyim. Vurgu şu. Vurgu yüklemden bir önceki sözcük ya da söz grubu. Yani yüklemden bir önceki öge hangisi ise cümlenin vurgusu o olur. Herhangi bir öge olabilir mi hocam? Yüklemden bir önceki özne olabilir. Nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ya da edat tümleci olabilir. Yani yüklemden bir önceki sözcük cümlenin vurgusu. Cümle dışı unsurlar var. Cümle dışı unsurları biz biraz daha özetleyerek söyleyeyim size. İki çeşit cümle dışı unsur var. Bir, ne diyelim biz? Ünlem diyelim. İkincisi ne diyelim? Ara söz diyelim. Onları zaten sorular üzerinde çok fazla detaylıca görüyoruz. Üçüncü madde neymiş? Bir ögeden birkaç tane bulunabilir. Yani bir cümlede bir tane yüklem olabilir, iki tane ya da üç tane yüklem olabilir. Bu tüm ögeler için geçerli. Şimdi konuyu çok kısa gördüğümüze göre başlayabiliriz değil mi hocam?
Evet.
Bizim temel ögelerimiz hangileriydi?
Yüklem özne.
Yüklem, özne. Yani yüklem de olmadan, özne de olmadan cümle olmaz. Yükleme bakalım şimdi. Yüklem yargıdır. Zaten sorularda yargı bulunur dediği zaman, yargı dediği zaman bizim aklımıza direkt ne gelecek? Yüklem gelecek. Yani yargı bildiriyorsa yüklemdir. Ya da yüklem yargı bildirir. Bu kadar basit. Şimdi bakalım. Fiilden ya da isimden oluşabilir. Fiilimsileri de buna dahil edebilirsiniz ama biraz daha detaylı bir konu. Onu videoda soru çözümünde görelim. Yüklem fiil de olabilir. Ne olabilir hocam? İsim de olabilir. İsimle ilgili şöyle bir durum var. İsim tek başına Türkçe'de yüklem olarak kullanılmaz. Bazı ekler alması lazım. Bu ek fiil. Ek fiil neydi? İmek fiili ya da idi, imiş, ise ya da bunun geniş zaman çekimi vardı. Dır diye bu da bildirme eki diye geçer. İsim şu ekleri almadan tek başına yüklem olarak kullanılmaz. Örneklerimize bakalım. Bize doğru yürümeye başladı. Şimdi başlamak, mak mekle bittiğine göre fiil değil mi?
Fiil.
Bu cümlenin yüklemi ne oldu? Fiil oldu hocam. Tüm çiçeklerden daha güzelsin, yine gözlerde yaş. Tüm çiçeklerden daha güzelsin. Güzelmek diye bir şey var mı hocam?
Hayır.
Hayır. Güzel mame diye bir şey de yok değil mi? Olumsuzluk eki de almıyor. Dolayısıyla ne oldu? Bu isim. İsim ne aldı? Ek fiil alarak ne oldu?
Yüklem oldu.
Yüklem olmuş oldu. Şimdi yüklemin notlarına, maddelerine tek tek bakalım.
Yüklem birden fazla sözcükten oluşabilir demiş. Bu alet teknolojinin son harikasıdır. Şimdi teknolojinin son harikası. Teknolojinin harikası. Burada tamlama var mı hocam? Tamlamaları daha önceki derslerimizde de işledik. Ondan önceki videoları açıp tekrar da edebilirsiniz.
Evet.
Tamlayan eki almış mı?
Almış.
Tamlanan eki almış mı?
Almış.
2 artıysa neydi hocam? Belirtili isim tamlaması değil mi?
Evet.
Ama araya tamlama ne almış? Sıfat almış. Hangi harika? Son harika. Şimdi buradaki maddelerimizden biri neydi hocam? Söz öbekleri ayrılmaz. Söz öbeklerinde sorularda en fazla karşımıza çıkacak olan şey tamlamalar.
Ayrılmaz.
Dolayısıyla biz tamlamaları birbirinden ayıramadığımız için şu kısmın tamamına ne diyoruz biz? Yüklem diyoruz.
Evet. Mesela yüklemin son harikasıdır ve neyin son harikası diye neyin diye ayırmıyoruz o zaman.
Birden fazla sözcükten oluştu hocam. Şimdi bu alet teknolojinin son harikasıdır. Son harikasıdır. Neyin son harikasıdır? Teknolojinin son harikasıdır.
Evet.
Şimdi biz burada ne dedik hocam? Neyin kimin soruları sorulmaz.
Kullanamıyoruz.
Zaten az önce de söylediğim gibi şu iki sorudan birini sorduysanız zaten tamlamayı ayırmışsınız demektir. Tamlama da birbirinden ayrılmaz.
Evet.
Tebrik ederiz hocam. Teşekkür ederiz bu arada. Şimdi o günler güzel günlerdi. Nasıl günler?
Güzel günler.
Şimdi isim kendi önüne sıfat almış değil mi hocam?
Evet, sıfat tamlaması.
Sıfat artı isim sıfat tamlaması değil miydi?
Evet.
Bu kadar basit. Şimdi bu da tamlama. Dolayısıyla birbirinden ayıramıyoruz. Yüklem yine neden oluştu hocam? İki sözcükten oluştu değil mi? Yani birden fazla sözcükten oluştu.
Evet.
Tamlamaları birbirinden ayıramıyoruz. Yoksullara sürekli yardım ederdi. Yardım etmek bir isim bir fiilden oluşmuş hocam. Dolayısıyla bu birleşik fiil. Burada ne yazdık? Birleşik sözcükler birbirinden ayrılmaz.
Evet.
Yardım etmek de yine tek bir fiil olarak kabul edeceğimiz için yine bu ikisine ne diyoruz? Yüklem diyoruz. İkinci notumuza bakalım. Birden fazla cümle tek yüklemle kurulabilir. Şimdi odunları baltayla, kömürleri çekiçle kırdı. Odunları baltayla kırdı, kömürleri çekiçle kırdı. Şimdi iki cümle var değil mi hocam?
Evet.
Peki cümlenin orijinaline bakalım. Kaç tane yüklem var? Sadece bir tane yüklem var.
Kırdı. Evet.
İki cümleyi tek bir yüklemle birbirine bağlayabilir ya da iki cümlenin yüklemi tek olabilir. Burada ikinci bir kere kırma yüklemini kullanmamış. Kullanmasına da gerek yok çünkü sonunda var. Yani bu asıl işin özü neymiş? Birden fazla cümle tek yüklemle kurulabilir. Var mı bir sıkıntımız hocam?
Hayır.
Devam edelim. Diğer not neymiş? Bazı cümlelerde yüklem yer almaz. Şimdi bunu cümle çeşitlerinden hatırlamamız lazım. Çiçek kokuları 3 noktayla bitmiş. Yüklem var mı hocam?
Yok.
Yok. Yüklem yoksa buna ne diyoruz biz? Eksiltili cümle diyoruz. Eksiltili cümleyle ilgili bir şey söyleyeyim şimdi hemen. Eksiltili cümlelerde, yani yüklemin olmadığı cümlelerde öge aranmaz. Çünkü niye? Cümlenin ögelerinde bütün sorular neye sorulur hocam?
Yükleme.
Yükleme sorulur. Yani her bir ögeyi siz yükleme tek başına bağlamak zorundasınız. Tek başına yükleme bağladığınızda anlamlı olmak zorunda. Dolayısıyla yüklem yoksa öge aranmaz. Sebebi neymiş? Bütün sorular yükleme sorulur.
Hocam Erdem Hoca telefon oynuyor.
Buyurun hocam. Evet, Erdem hocam hemen Erdem Hoca'yı arayalım diyeceğim ama Erdem Hoca burada suçlu.
Dersi dinlemiyor. Dersi dinlemiyor hocam.
Ahmet Hoca'ya başvurabiliriz hocam, lütfen, aşk olsun. Bir daha görürsem dersten atarım hocam, ona göre.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz anlayışınız için. Estağfurullah, rica ederim ama burada Fatih Hoca da arkadaşını gambazladığı için ona da <laughs> ekstra bir ceza düşünebiliriz. Şimdi ögelerden, temel ögelerden ikincisi neymiş? Özne. Öznede iki şey var. Ne sorusu ya da kim sorusu. İşi yapan kim ya da olan ne? Bu iki sorudan birine cevap veriyorsa öznedir hocam. Şimdi biz bir kısaltmadan bahsettik mi? Bahsettik değil mi hocam? Hangi kısaltmaydı bu?
Evet, yön. Yön.
Yön kısaltması. Şimdi yüklemi bulduk temel ögelerden. Daha sonra neye geçtik? Özneye geçtik.
Özne.
Yüklemden sonra özneyi bulmak zorundayız. Yoksa nesneye özne diyebiliriz.
Karışabilir.
Tabii ki karışabilir. Bizim karıştırmamamız için şu kısaltmayı soru çözerken hemen sorunun üstüne yazmamız lazım. Öznede iki şey varmış. Ne sorusu ve kim sorusu. Özne kendi içinde üçe ayrılır. Gerçek özne, sözde özne, bir de örtülü özne var. Örtülü özneden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Birazdan bitince çok kısa hatırlatayım. Ya da şimdi söyleyeyim, kafanıza takılmasın. Örtülü özne şu, örtülü özne bazı başka ögelerin içinde yer alabilir. Mesela yasa meclisçe kabul edildiği gibi orada zarf tümlecinin içinde yer almış. Örtülü öznede şöyle bir durum var hocam. Sorularda çok fazla tercih edilmez. Zamanı geçtiği gibi düşünün siz. O yüzden çok buraya yazmadım, almadım. Çok üstüne duracağınız bir şey değil. Çünkü zarf tümlecinin içinde geçtiği için o öğeye zarf tümleci demek zorundasınız. Dolayısıyla örtülü özneyle çok bir işiniz yok. Bizim bakacağımız gerçek özne ki gerçek öznenin içinde gizli özne de var. İkincisi neymiş hocam? Sözde özne. Biz sadece bu ikisine bakalım. Gerçek özne ne demek hocam gerçek özne? Cümlenin içinde gerçekten var olan, işi yapan kim ya da olan ne sorusuna cevap veren özne. Bakalım. Polis suçluları yakaladı. Şimdi bizim bu sorunun ögelerini bulmamız için ilk ne yapmamız lazım hocam?
Yüklem.
Yön. Hemen yön kısaltmasını bizim zihnimize çok iyi kazımamız lazım. Önce yüklemi bulalım. Polis suçluları yakaladı. Yakaladı yüklem.
Evet.
Yakalayan kim?
Polis.
Polis. Şimdi özne gerçekten cümlede yazılmış mı hocam?
Evet.
Yazılmış. Dolayısıyla ne oldu? Gerçek özne oldu. İşi yapan gerçek polis değil mi? İşi yapan belli. Suçluları yakaladı. Yakaladı yüklem.
Yüklem.
Yakalayan kim?
O.
O ya da polis değil mi? Ya da asker. Şimdi o polis cümle içinde yazılmış mı?
Hayır.
Yazılmamış. Yazılmadığı zaman biz buna ne diyoruz hocam?
Gizli özne.
Gizli özneyle ilgili şöyle bir durum var. Öge olarak sayılmaz. Bu ÖSYM soruları için geçerli, soru bankalarında bu sizi yanıltabilir. Ama siz benim söylediğimi bilin, doğru olarak bilin. Gizli öge, özne öge olarak sayılmaz. ÖSYM bunu öge olarak saymaz. Soru bankaları sayabilir. Çok önemli değil. Siz onu göz ardı edebilirsiniz. Bizim için önemli olan şey ne? ÖSYM'nin soruları değil mi hocam?
Evet.
Şöyle bir durum var. ÖSYM sorularda gizli özneyi özel olarak belirtebilir. Hangisinde gizli özne vardır yoktur diye sorabilir. O zaman bakabilirsiniz. Ama onun haricinde gizli özneyi siz öge olarak saymak zorunda değilsiniz. Ya da işte ÖSYM sorusu çözerken şöyle bir soru karşınıza çıkabilir. Yukarıdaki parça kaç örnekten, kaç ögeden oluşmuştur ya da aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir diye. Eğer gizli özne varsa siz onu saymak zorunda değilsiniz. ÖSYM özellikle belirtmediği sürece.
Gerçek özneyi bitirdik. Neye geçtik hocam?
Sözde özne.
Sözde özne. Sözde öznede şöyle bir durum var. Edilgen çatıda aranır hocam sözde özne. Edilgen çatıda ne vardı? Yüklemde LN eklerinden bir tanesi vardı ve işi yapan belli değil. Şimdi sofra serildi. Önce neyi buluyoruz? Yüklem. Serildi. Kim tarafından serildi hocam?
Belli değil.
Belli değil. Belli değilse ne oldu? Sözde özne. Şimdi yine yüklemde LN eki var. 1. İkincisi sofra serildi. Tamam, özne var ama sözde özne. Serilen ne? Sofra. Kim tarafından serildiği belli olmadığı için, işi yapan belli olmadığı için ne diyoruz biz hocam? Sözde özne.
Sözde özne.
Bir saatte yazıldı. Yazıldı yüklem. Yazılan ne? Belli değil, değil mi hocam? Yine yüklemde LN eklerinden bir tanesi var. Dolayısıyla yine edilgen çatı var. Sözde özne edilgen çatıda aranır. İşi yapan belli değil.
Evet.
Mantık bu. Şimdi şurada bir yıldız atmışız hocam. Niye atmışız bakalım. İki tane örnek varmış. Sağır duymaz, uydurur. Şimdi ögelerine bakalım. Önce ne yapacaktık hocam?
Yüklem.
Yön. Yani yüklem. Sağır duymaz yüklem, uydurur yüklem. İki tane yüklem var mı hocam?
Evet.
Kaç tane özne var?
Bir.
Duymayan kim?
Sağ.
Sağır. Uyduran kim?
Sağ.
Sağır. Özne değil mi hocam bu?
Evet.
Şimdi burada niye yıldız attık? Bir özne birden fazla yükleme bağlanabilir. Burada kaç yükleme bağlanmış?
İki.
İki yükleme bağlanmış. Bir ögede birden fazla, bir cümlede birden fazla öge olabilir dedik. Burada önemli olan özne, özne birden fazla yükleme bağlanabilir. İkinci örneğe bakalım. Kardeşim ve ben sinemaya gideceğiz. Şimdi yine yüklemi bulalım hocam. Gideceğiz yüklem değil mi? Yüklemi bulduk. Sırada ne var? Özne. Sinemaya gidecek olan kim?
Kardeşim ve ben.
Kardeşim ve ben. Şimdi burada kaç sözcük var hocam?
İki.
İki sözcük var değil mi? Kardeşim 1, ben 2. Yani burada iki tane özne var, tek bir yüklem var. Dolayısıyla bir cümlede bir özne birden fazla yükleme bağlanabilir. Ya da bir yüklem varsa birden fazla özne olabilir. Arkadaşlar bu dersimizde kısaca cümlenin öğelerine giriş yaptık. Konuyu tanımaya çalıştık. Temel ögelerden bahsettik. Şimdi ikinci videomuzda yardımcı öğelerle devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, görüşürüz.